Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda. Gözünü benden açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Ne tatlı bir şeysin, yerim seni panda.
Günaydın.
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 Ya ama ilk biz çıkmıştık.
Çiçeğim, ne haber?
İyi. Senden?
İyi, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Neden?
Çünkü üstümdekileri falan beğenmedim. Hiç kendimi...
Çok yakışıklı olmuşsun. Ben çok beğendim.
O zaman tamam, bitti. Konu kapandı şu anda. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Üstündeki çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Evet, bayağı beğendim. Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Videoyu da çektik ama çekemedik galiba. Tam beğenemedin.
Hayır, aslında çok güzel ama ben
Çok daha iyi olmasını istiyorsun.
ya. Hı hı. Diğerini daha çok istediğim için o olsun istiyorum. O yüzden.
Tamam, ne zaman istersen onu da çekeriz. Benim için hiç problem yok biliyorsun.
Tamam, onu çekelim. İlk önce onu atalım, sonra bunu da atarız.
Annenle konuştun mu? Konuşamadın mı da? Vallahi bak haberin olsun. Şimdi sana derlerse abin önce evlenecek. Sen, ben kaçırırım.
Öyle bir şey yok.
Vermezlerse kaçırırım.
Yani kaçırırım yani yavrum.
Ama ben kaçmam.
Kaçmaz mısın? O zaman mecbur bekleyeceğiz öyle bir şey derlerse de.
Ama öyle bir şey demezler çünkü bizde öyle bir şey yok.
O zaman tamam, konu kapandı. Seni seviyorum.
Sana bir sürprizim var.
Aa.
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet.
Ama söyledin şimdi ya Nile.
Hayır, buraya gel.
Benim de var galiba.
Aa. Sen buraya gel ama, tamam mı?
Benim oraya gelmem lazım.
Hı hı.
Tamam bebeğim, uğraşacağım.
Aynı anda izin almayın ama, tamam mı bir daha?
Yok, ben almıyorum.
Tamam, sen otur sadece.
Tamam.
Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Bay bay.
Günaydın.
Mesai bitti. Günaydın mesaisi.
Günaydın.
Herkesçiklere. Herkesçik.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, yorgunum, hastayım biraz.
Neyin var?
Hastayım sadece, başka bir şeyim yok.
Bence başka bir şeyden.
Yok yok, hastayım sadece.
İlaç içtin mi?
Efendim?
İlaç.
İlaç içmedim.
Belki hasta mısın?
Niye?
Evet, biraz hastayım.
İlaçlarım var, getireyim sana.
Teşekkür ederim. Geleceğim zaten birazdan.
Tamam gel.
<clears throat> İki tane şey almaya çıktım dışarı, bir tanesini alabildim, diğerini alamadan geldim.
Ya. Dün yoktu öyle bir şey.
Nasıl?
Dün yoktu öyle bir şey.
<clears throat> Rüzgar çarptı herhalde birden.
Ne rüzgarı gerçekten.
Aynur rüzgarı arkadaşlar, hastayım diyor, anlamıyor musunuz? Aynur'a hasta da işte.
Yok, gerçek hasta bence.
Sen nasılsın?
Ben yani
Hep sen mi yapacaksın?
konuştuğumuz gibi aslında.
Efendim?
Konuştuğumuz gibi.
Konuştuğunuz gibi. Konuştuğumuz gibi. Olsun, sıkıntı yok.
Gerçekten ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Neredesin sen? Ay. Bremen.
Yetiştim. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin erkek.
Oğlum tamam lan, 5 dakika geç kaldık. İnsan bekler yani.
Konuşuruz bunu. <clears throat> Aynur. Halledilemeyecek bir şey yok ortada.
Emin misin?
%100. Problem yok.
Ben emin olamıyorum neden.
Ne oldu yine?
Olursun olursun. Konuşuruz bunu, baş başa konuşuruz.
Aynen, özel.
Problem yok.
Sıkıntım var.
Tamam, öpüyorum seni, görüşürüz.
Ben de öpüyorum.
Ne haber?
İyiyim.
Murat da iyi, sağ ol.
Allah razı olsun sorduğun için. Hasta mısın?
Ya bir yorgunum.
Ha.
Sen nasılsın?
Ben de yorgunum ya. Bir de biraz uzaktan geldim şimdi. Arabada falan yoruldum iyice.
Karşılıklı dinleniriz o zaman.
Uyuruz artık herhalde.
Yani.
Baklava getirdim, baklava falan yeriz.
Olur.
Olur mu?
Tatlı iyi gelir belki.
Tatlı yeriz, sonra uyuruz bu sefer.
Olur.
Sen bir bakışımdan hoşlanmamışsın benim. O hangi bakışım?
Şu bakışın.
Bu mu? Bu yorgunluk bakışı.
Hayır. Böyle bir... Nasıl tarif edeyim? Murat, sen bakınca oluyor o bakış.
Aşağılayıcı tavır bakışı mı?
Bir anda böyle olsun bak. Dur, taklit edeceğim.
Ha.
Ay yok, olmadı, bu da değil.
Ha.
Ya yapamıyorum o bakışı.
Tamam, bir daha yaptığımda söyle. Bat'a söylemişsin galiba da. Bir bakıştan hoşlanmıyorum falan demişsin.
Evet. O ya Bat'a söyledim diye değil. Niye çocuğa böyle yapıyorsun dedi. Ben de dedim ki bir bakışından hoşlanmadım.
Hı hı.
O bakışı yaptığı için dedim, kalktım.
Onun dışında bir sıkıntı yok.
Yok, senin var mı sıkıntı?
Olursa söylerim.
Söyler misin?
Belli ederim.
Belli ederim. Tamam.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Salak ya. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber, nasılsın?
İyi, sen?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün biraz ciddi giyinmişsin, takım elbiseler.
Evet.
Yakışıyor sana bu tarz.
Ya.
Evet.
Bak dün laf ettin, ben de full kendimi kapadım böyle. Her yerimi.
O yüzden mi?
O yüzden değil ya.
Ya, o yüzden olduğunu düşünmedim zaten. Olmaz. Yapmazsın öyle şeyler.
Ya vallahi sonra giyindikten sonra düşündüm bunu.
Olsun, böyle daha iyi bence. Hani.
Aa.
Aynen. Böyle daha iyi. Ben her zaman kadınlara bu tarz giyinmeyi çok yakıştırmışımdır.
Her zaman kadınlara değil, her zaman kadınıma.
Genel olarak bir kadına yakışan bence elbise bu tarz elbiseler.
Öyle mi? Elbise değil de
Sana da yakıştığı gibi.
Kendi düşünceni
O zaman şöyle bir hareket yapmamız gerekiyor kardeşim.
Sana da çok yakışmış.
Evet belki. Evet.
Kapat sen de. Aynen, ben de erkeğe öyle yakıştım. Kapatır mısın?
Ne alakası var şu anda? Çok mu açık yani şu an?
Berke bravo kardeşim.
Çok mu açık şu anda?
Bir erkeğe de bu kadar bağrını açmak yakışmıyor diyelim o zaman.
Yok, bir şey değil mi? Ama ben bir erkeğe de açık yakıştırıyorum açıkçası. Aç. Sıkıntı
Çok açık değil. O çok açık değil zaten. Ben iki düğme açtım.
Olsun olsun, güzel. Ben severim.
Beach'te değilsin ya Oğuzhan.
Efendim?
Beach'te değiliz. Nargile kafede değiliz. Evdeyiz.
Nargile kafede olacak bir düğme açıklığı yok zaten şu anda.
Yo Ben yakıştırıyorum.
Olsun.
Baksana iki düğme açık şu anda.
Açsın erkeği.
Düğmeleri sayayım istiyorsan, kapalı düğmeleri.
Ha, iki ise normal. Ben bakmadım.
Bak o zaman bakmadan yorum yapma Aynur.
Yapacağım.
Aynur ikiden fazla açanlar var.
Bakmadan yorum yaparsan ben de görmeden yorum yaparım.
Evet, Zaten.
Aşkım soyunanlar var, ne anlatıyorsunuz?
Asıl açık.
Yani bence yorum yapmak için yorum yaptın şu anda.
Oğuzhan kardeşimki normal ya.
O senin üzerinden yorum yaptı da başkasına laf soktu. Dur.
Sen anlamadın.
Sen
Ben anlamadım o zaman.
Laf mı soktun Aynur?
Ay ben öyle şeyler yapmıyorum belki. Ben sesli düşündüm.
Sesli mi düşündün?
Tamam o zaman. Bugün izin alacağım, gelirim.
Neyle alakalı sesli düşündün?
Tamam.
Tam yok bir şey belki.
Anlamadım dediğini.
Bugün gelirim yanına.
Tamam, bugün sen gel.
Tamam.
Ne hışır hışır ya?
Gizem. Bu gözlüğe kör oldum galiba. Gizemcim.
Selam. Neredesin göremiyorum.
Ne yapıyorsun?
Seni göremiyorum.
Vallahi ben de... Ah şimdi süper.
Good morning baby.
Nasılsın? Good morning my babe. How's going? Geht's dir gut? Alles gut? Alles klar?
It's good.
Sehr schön. Ne yapıyorsun başka?
Perfect.
İyi uyudun mu? Günün nasıl geçti?
Güzel, enerjik uyandım.
Süper. Yine her zamanki gibi çok şıksın.
Ya.
Kıyafetine bir şey demem gerekmiyor sanırım.
Güzel güzel.
Güzel mi?
Dünkü daha güzel gibi ama bu da güzel.
Hep dünkünü giyemem.
Canın sağ olsun, bu da güzel, yakışmış. Sana her şey yakışıyor.
Sen de Yakışıyor yani siyah.
güzelim. Çok teşekkür ederim.
Böyle vücudun belirgin olmuş.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Çok naziksin, çok incesin. Ama sanırım dünkü konuşmamız yarıda kaldı.
Evet, biz bir iletişim kuramadık birbirimizle ya. Bu Instagram, telefon.
Aynen, o çok önemli Konular. Özellikle
bir kağıda yazıp vereceğim telefonumu.
O da olur.
Anca o şekilde olacak.
Özellikle benim bir iki tane sorum vardı hatırlarsan.
Evet.
Onları bir gün konuşalım, çok önemli konular.
Soru mu?
Soru muydu? İki tane konu vardı, onu ben biliyorum.
Konuştuk ya baby.
Konuşmadık my babe.
Konuştuk. Sana sürekli cevap veriyorum.
Mein Engel, wir haben gar nichts gesprochen. Hiçbir şey konuşmadık şekerim.
Tamam, okey. Ben mi geleyim, sen mi geleceksin?
Sen yorulma, ben gelirim yanına senin.
Aşkım.
Günaydın.
Açı nerede?
Neredeydin?
Açı nerede?
Getir çay getir abi.
Heh, dur. Çekil kız şuradan.
Pikachu kankam leopar olmuş bugün.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de.
Neredeydin?
Ne?
Neredeydin diyorum, bir sıkıntı yok değil mi?
Biraz geç girmem gerekti. Öyle.
Ne yaptın, düşünebildin mi?
Düşündüm.
Kararın?
Sen çok iyi biliyorsun da.
Yo, ben duymak istiyorum kararını.
Duymuyorum. Anlamıyorum seni. Arkadakiler konuşmazsa çok sevineceğim.
Beyler,
Özür dileriz, pardon.
Ha, sen çok iyi biliyorsun bence dedim.
Duymak istiyorum belki.
Söyleyemem.
Niye?
Ya.
İşine geldiğin zaman her şeyi söylüyorsun.
Utanırım. <laughs> Ya Murat.
Ne?
Sus bir.
Tamam.
Yani düşündüm ve seni çok sevdiğime karar verdim.
Aga be.
Sonra...
O göbeğimi oynadı lan.
Sonra bir saniye bir şey cümlemi tamamlamaya çalışıyorum.
Ay gülüyoruz ayol.
Sana demiyorum ben, Murat çıkıyor ya.
Beyza sen sus.
Sonra düşündüm de sensiz bir dünyayı hayal bile edemiyorum.
Ya ağlayacağım.
Sonra düşündüm de seninle kavga etmeyi bile çok seviyorum. O yüzden kararım yola devam etmek oldu.
Doğru karar.
Ve yüzüğümü de buldum ayrıca.
Neredeymiş yüzüğün?
Çok aradım. Bunun için geç kaldım.
O zaman ben de bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ben de seni gerçekten çok seviyorum.
Sen de bilekliği buldun herhalde.
Yok.
Çok
Ondan eser yok artık.
<laughs> Ya Beyza ya.
Buldum demek isterdim ama maalesef bulamadım.
Yenisini al.
Ben yenisini alacağım.
şöyle bir açıklama yapayım o zaman. Ben de gerçekten seni çok seviyorum. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet verdiğim için ben de özür dilerim. Helal. Evet, doğru bir şey değildi. Ama bir daha böyle bir şey yaşamayacağına emin olabilirsin. Bizim ufak konularımız farklı yerlere gidiyor biliyorsun. İster istemez.
Maalesef.
O yüzden bu ufak meseleleri bizim bitirmemiz lazım ki konu iki sivri karakterin çarpışmasına gelmesin. Çünkü seninle çarpışmak istemiyorum.
Ben de.
Ben de özür dilerim kendi adıma.
Sen adamsın. Sana jöle alacağım.
Ya. İyi. Tamam, affettim.
Oo, kurt adam.
Günaydın.
Günaydınlar. Bir gün yoktum. Nasılsınız?
Nasıl
Görkem gömleği giymeseydin kanka.
Bir dahakine giymeyiz.
Aksesuar olarak kullanılmış bir gömlek.
Şey, içinde hırka mı var?
Bak, hiç bakışta numarasını atıyor.
Görkem Anışık geri döndü arkadaşlar.
Hadi memeni oynat o zaman Görkem.
Ona göre. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl olalım?
Sınav nasıl geçti?
Efendim?
Sınav nasıl geçti?
Sınavım güzel geçti, işlerim güzel geçti. İşlerimi hallettim de geldim. Sen ne yaptın?
İyi, ben de ne yapayım öyle. Erkeklerin fotoğraflarını çizdim falan.
Benimkini çizmedin inşallah. Yani ona göre İlaydacığım, yoksa bak bozuşuruz.
Çizebilirim ama.
Hayır, sakın. Yani benim fotoğrafım öyle kalmalı.
Ama sen yapma dersen ben onu yaparım.
Yapma. Yapamazsın.
Yaparım.
Yapma İlaydacığım, yapmayacaksın, tamam mı?
Ben intikamımı alacağım.
İyi bakalım. Dikkat et kendine.
İçine çek göbeğini.
Çektim.
Beyza.
Günaydın.
Günaydın Beyza'cığım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Batu. Sen nasılsın?
İyiyim arkadaşım. Nasıl gidiyor?
İyi. Nasıl olsun işte.
Birazcık modun düşük gibi görünüyor.
Hı?
Modun düşük gibi, iyisin değil mi? Bir problem yok.
Modumu yükseltmek için böyle birazcık daha böyle ne bileyim özeneyim bugün kendime dedim.
Farklı olmuş.
<laughs> Ben böbreğini çıkarmış gibi hissettim ama neyse yine de.
Kimdi o?
İç organları yerinde duruyor.
Bugün farklı bir tarz olmuş. Saçların falan güzel olmuş, yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim arkadaşım. Senin de turuncu gömleğin yakışmış, tişörtün.
Teşekkür ederim. Canım arkadaşım benim. Popüler arkadaşım.
Best friend'im. Benim de canım popüler arkadaşım.
Medeniyet desen var.
Aynen öyle.
Daha.
Günaydın. Ha, günaydın.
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 Tamam, şimdi oldu. Günaydın tekrardan. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Nasılsın?
İyiyim, bugün çok iyiyim.
Evet, uyumuşsun, uykunu almışsın.
Evet, evet.
Duydum. Dinlenebilmişsin.
Hiç yorgun değilim bugün.
Evet. Saçını beğendim, bugün farklı olmuş.
Teşekkür ederim.
Bunlar perçem oluyor değil mi?
<laughs> Evet, perçem oluyor.
Ablanın düğünü mü var Selin?
Ne?
Ablanın düğünü mü var?
Neden?
Şey, gelinin kız kardeşi olur ya saçların. Öyle olmuş.
Saçın abartılı olmuş demek istedi de.
Hayır, kötü anlamda değil ya.
Ablamın düğünü olsaydı sim dökerdim.
Ne?
Ne?
Anlamadım.
Sim dökerdim saçıma, sim.
Ha, sim dökerdin.
Bu çok basic. Bu ne? Topladım tamam işte.
Tamam, bu bence olmuş saçın, ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Bence güzel duruyor saçın tatlım. Çay mı kahve mi? Evet.
Kahve.
Çay mı kahve mi? Tamam güzel, ben de kahve severim. O zaman bugün birer tane kahve içeriz.
İçeriz.
Anlaştık. Geldiğinde konuşuruz her şeyi.
Harikasın Dixon.
Anlaştık.
Mr. Robot.
<laughs> Nereye bu? Bu hangi kamera?
Günaydın.
Hangi kamera?
Günaydın.
Poz verseydin.
Ne haber?
Çay mı kahve
İyi, senden?
İyi, ne olsun normal.
Modun düşük.
Perçemleri yapmışsın.
Evet, perçemlerimi yaptım.
Değil mi perçem? Yok, kuklela mıydı? Yok.
Kakül.
Kakül pardon. Kakül.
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 Senin niye modun düşük bugün?
Kahkül deyince de Nihle Kopan'dır ya.
Böyle genel düşük ya modum. Biraz öyle içten sıkıntılar yani.
Anlatmak ister misin?
Olur.
Geldiğinde Tamam.
Konuşuruz.
Can, yeni bir tuş senin için.
Can fotoğrafına yazdım gördün mü?
Eyvallah dostum. Bizden isterim.